Lut kavminin fuhşat ameli livata büyük günahlardan biridir. Allah Azze ve Celle'nin haram kıldığı büyük günahtır. Bu çirkin amel livatalık aynı cins veya cinsiyetteki insanlar arasındaki romantizm, cinsellik çekim ya da cinsel davranış, insanların eşcinsel olan biriyle birlikte olması, bunu alışkanlık haline getirmesidir. Bu kötü amel hem insanın kendine hem de topluma zararlıdır. Yaratılışa ters olan bu kötü amel ilk olarak Lut aleyhisselam kavminde belirmiştir. Lut aleyhisselam kavminden önce hiçbir toplumda, hiçbir kavimde bu kötü amel işlenmemiştir. Allah Celle Celaluhu bu kötü amel sebebiyle Lut kavmini helak etmiştir. Sonları çok kötü, elem verici azap olup helak olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِنْ سِجِّيلٍ مَنْضُودٍ مُسَوَّمَةً عِنْدَ رَبِّكَ وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ بِبَعِيدٍ. Emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilmiş, istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. Yüce Rabbimiz son ayet-i kerimesinde ve mâ hiye mine'z-zâlimîne bib'îd. Onlar zalimlerden uzak değildir buyurarak bu hataya, günaha düşmesinler diye gelecek ümmetleri, kavimleri ikaz edip uyarıyor. Peki livatalığı yapan Lut aleyhisselam kavminin özellikleri nelerdi? Lut aleyhisselam kavmi neden helak oldu? Bu kavmin bu kötü amelini, bu fuhşatını, livatalığı yapan kimseleri Allah Celle Celaluhu nasıl cezalandırır?
يقول.
Azapları nasıl olur? Kıyamet günü neler ile karşılaşır? Bu videoda bunları anlatacağız. Videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lut aleyhisselam kavmine bu fuhşiyatı öğreten şeytandır. Sodom ve Gomorra toprakları başka yerlerde yetişmeyen meyvelerin yetiştiği verimli topraklara sahip olduğundan başka milletlerce ele geçirilmeye çalışılırdı. Bu durumdan faydalanmak isteyen şeytan Sodomlulara güzel bir bayan suretinde gelerek onlara şayet livata yaparsanız size musallat olmazlar, siz de onlardan kurtulmuş olursunuz diye telkinde bulundu. Halk kısa sürede bu çirkin fiili işlemeye başladı. Üstelik açıktan yapıyorlardı. Bunu yapmayanları da küçümsediler. Lut kavmi aynı zamanda putperesttiler. Puta tapıyor, onlara büyük saygı gösteriyor, onları ilah ediniyorlardı. Sodomlular azgın ve ahlaksız bir kavimdi. Bu kavim geçmiş milletlerde görülmeyen her türlü ahlaksızlığı işleyen bir topluluktu.
İğrenç ve çirkin ahlaksızlıkları pervasızca işlemeyi ve hatta daha öteye gitmeyi adeta meslek haline getirmişlerdi. Kendilerine mani olmak isteyenleri ise susturuyorlar ve temizler aramızdan çıksın diyorlardı. Bu kavimde iffet, haya ve namus unutulmuş, hayvan topluluklarında bile rastlanmayan bir denaet baş göstermiş ve Kur'an-ı Kerim'de buyurulan belhum edal hayvandan daha aşağı bir seviyeye düşürmüştü. İşte Lut aleyhisselam böylesine bedbaht bir kavmi hidayete davetle vazifeliydi. Gece gündüz onların intibahı için çırpınıyordu. Ayet-i kerimelerde onun bu gayretleri şöyle beyan edilmektedir. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş emin bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı ben sizden hiçbir ücret de talep etmiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanların içinde erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz sınırı aşmış sapık bir kavimsiniz. Sodom halkı Lut Aleyhisselam'ı hemen yalanladı. Davetine uymadı. Bunun üzerine Lut Aleyhisselam onlara yaptıkları ahlaksızlığın vehametini duyurdu. Onlara dünyada sizden önce hiç kimsenin yapmadığı bir hayasızlığı mı yapıyorsunuz dedi. Yaptıkları kötü fiillerin kendilerini felakete götüreceğini bildirdi. Onlar da Lut Aleyhisselam'ı ülkesinden kovmaya kalkıştılar. Kavminin cevabı onları Lut'u ve taraftarlarını memleketinizden çıkarın. Çünkü onlar fazla temizlenen insanlarmış demelerinden başka bir şey olmadı. Temiz kalmak, namuslu ve iffetli yaşamak böyle azgın ve ahlaksız bir kavme göre suçtu. Kendilerinin manevi gıdaları teresübat olduğu için temiz insanlardan rahatsızlık duyuyorlar ve ey Lut, bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki sürgün edilmişlerden olacaksın diyerek tehdit ediyorlardı. Hazreti Lut onlara Allah'ın azabını hatırlattı. Andolsun ki Lut onları bizim şiddetli azabımızla uyardı. Fakat onlar bu tehditleri şüpheyle karşıladılar. Başlarına gelecek felaketin dehşetini kavrayamadıkları için ilahi tehdidi mühimsemediler. Sefil bir şekilde ve büyük bir cüretle Lut aleyhisselama şayet doğru söyleyenlerden isen bize Allah'ın azabını getir diye cevap verdiler. Sapıklıklarından vazgeçmeye yanaşmadılar. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lut kavminin çirkin işini yapanı görürseniz faili de yapanı da mef'ulü de yapılanı da öldürünüz.
İbn Abbas'tan diğer bir rivayete göre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üç kere Lut kavminin işini livata yapan mel'undur, lanetlenmiştir. Malik bin Dinar buyurdular, geçmiş ümmetlerin hiçbirinde livata işitilmedi ancak bu çirkin fiil Lut kavmi arasında görüldü. Onlara da bu fiili şeytan öğretmişti ve insanlar yaratılışına zıt olan bu fiili işleyince ilahi gazap ve azaba sürüklendiler. Allahu Teala insana şehveti neslin çoğalması için vermiştir. Onu veriliş gaye ve hikmetinin dışında kullanarak gafilane hareket etmek insanın cehalet ve azgınlığındandır. Bu da insanlık şeref ve haysiyetini ayaklar altına alarak hayvanlardan da aşağı bir seviyeye düşmektir. Hasan-ı Basri'den gelen bir rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Lut kavminin helak sebeplerini saydıktan sonra hadisin devamında şöyle buyurmuşlardır. Bir de ümmetin bu ahlaksızlıklara şunu da ilave eder ki o da kadın kadına münasebette bulunulmasıdır. Lut aleyhisselam çok ağır şartlar altında bir nakle göre kırk sene mücadele verdi. Fakat kavminin yaptığı zulüm ve ahlaksızlıklar artık dayanılmaz bir noktaya ulaşmıştı. Sodom halkı azab-ı ilahiye dahi bigane kalıp üstelik bir de onu istemekle şiddetli bir azaba müstahak olmuşlardı. Lut aleyhisselam bu perişan vaziyet karşısında Rabbine sığındı ve ondan yardım istedi. Allahu Teala'ya yalvararak Rabbim beni ve ailemi onların yapa geldiklerinden kurtar. Şu fesatçılar güruhuna karşı beni yardım eyle Rabbim dedi. Yıllarca kavminin saadet ve hidayeti için çalışmış fakat kendisine iki kızıyla birlikte çok az kimse iman etmişti. Hanımı dahi azgın kavmin tarafını tutmuştu. Dolayısıyla bu dua Lut aleyhisselam için son çareydi. Allah Celle Celaluhu Lut kavmini helak etmek için melekleri gönderdi. Genç erkekler suretinde gelen bu melekler bile azgın kavmin eşcinsellikten doğan kötü arzularını uyandırmıştı. Nitekim onlara sarkıntılığa yeltendiler. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde anlatılır. Elçilerimiz Lut'a gelince Lut onlara sapık kavminin musallat olmasından endişeye düştü. Onlar adına içi daraldı ve bu çetin bir gündür dedi. Meleklerin genç delikanlılar şeklinde geldiğini gören Lut aleyhisselam onları insan sanmış ve kavminin onlara tecavüz etmesinden korkmuştu. Bu gelen üç melek, biri Cebrail, diğeri Mikail ve bir diğeri ise İsrafil aleyhisselam olduğu rivayetler arasındadır. Çünkü Araf suresinin seksen ve seksen birinci ayetlerinde bildirildiğine göre Lut'un inkarcı kavminde cinsi sapıklık çok yaygın idi. Lut'un kavmi koşarak onun yanına geldiler. Daha önce de o kötü işleri yapmaktaydılar. Lut, ey kavmim, işte şunlar kızlarımdır. Onlarla evlenin. Sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu? Dedi.
Bazı tefsircilere göre Hazreti Lut'un halkına evlenmelerini tavsiye ettiği kızlarından maksat kendi öz kızları değil, kavminin kızlarıdır. Çünkü onun sadece iki kızı vardı. Her peygamber kendi kavminin büyüğü ve manevi babası sayıldığından Hazreti Lut işte bunlar kızlarımdır demiştir. Fakat gözü dönmüş olan Sodomlular dediler ki senin kızlarından bizim bir hakkımız olmadığını biliyorsun ve sen bizim ne istediğimizi de elbette bilirsin. Lut, keşke benim size karşı koyacak bir gücüm olsaydı ve güçlü bir kaleye sığınabilseydim dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Lut'un kavmine karşı söylediği bu sözden bahsettikten sonra şöyle bir izahta bulunmuştur. Allah Lut'a rahmet etsin. O çok sağlam bir yere Rabbine sığınıyordu. Allah Lut'un bu duası bereketiyle ondan sonra gelen bütün peygamberlere kendisine destek verecek hısım ve akrabalar ihsan etmiştir. Melekler dediler ki ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen gecenin bir kısmında ailenle yola çıkıp yürü. Hanımından başka sizden hiçbiri geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek olan azap şüphesiz ona da isabet edecektir. Onlara vaat olunan helak zamanı sabah vaktidir. Sabah vakti de yakın değil mi? Sapık güruh son bir kez Lut aleyhisselamın kapısına yüklendilerse de bir anda hepsinin gözleri kör ediliverdi. Ayet-i kerimede bu hakikat şöyle haber verilmektedir. Celalime yemin olsun ki kavmi Lut'tan misafirlerinden murad almak üzere talepte bulundular. Bunun üzerine biz de onların gözlerini silme kör ettik. Haydi azabımı ve ikazlarımı mühimsememenin cezasını tadın dedik. Emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilmiş, istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. Lut kavmine azabı ilahinin gelişi ve helak oluşları ayet-i kerimelerinde de farklı bir üslupla anlatılmaktadır. Lut kavmi livatalı iğrenç bir günahı işledikleri için Allah Teala onlara önce korkunç bir ses duyurmuş, sonra memleketlerinin altını üstüne getirmiş. Daha sonra da üzerlerine taş yağdırmıştır ki bir milletin yok olup tarih sahnesinden silinmesi için bundan daha şiddetli de felaket olamaz. Cenab-ı Hak onları daha sonra gelecek insanlar için bir ibret kıldığını şöyle haber verir. İşte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır. Onlar Allah ile birlikte başka bir tanrıya tapmazlar, haksız yere Allah'ın dokunulmaz kıldığı insan hayatına kıymazlar. Zina etmezler, zira bilirler ki bunları işleyen kimse cezasını bulacak. Kıyamet gününde ona azabı kat kat verilecek ve alçaltılmış olarak o azap içinde ebedi kalacaktır.
Ancak tövbe edip inanarak erdemli işler yapanın durumu başkadır. Allah böylelerinin kötü hallerini iyiye çevirecektir. Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Evet, kim tövbe edip erdemli davranırsa bu durumda gerektiği şekilde Allah'a yönelmiş olur. Kişi geçmişte bu ameli yapmış ise tövbe edip nasuh bir tövbe ile Allah'a yönelir ise Allah Subhanahu ve Teala tüm günahları affedicidir, settarul uyuptur. Kişi, kişi bu ameli yapar ise Allah'ın rahmetine sığınılması gerek. Aksi takdirde sonu hüsran, helak olur. Allah'ım bizleri bu fuhşiyattan muhafaza eyle. Olmuş ve olacak tüm kötü fuhşiyattan sana sığınırız. Rabbimiz nasuh bir tövbe ile sana dönmeyi bizlere nasip eyle. Rabbimiz bizleri iman nuru ile süslendir, Kur'an yolunda eyle. Rabbimiz dünya ve ahirette bizleri doğru söz üzere sabit eyle. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeyi hakkıyla bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.